Hey Gıt Gıt, dünyamız çok kirlendi. Temizle ve dünyayı kurtar Gıt Gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Dünyayı bak mahvetmişler, böyle kayaları, taşları, odunları atmışlar, pislikleri. Biz ne yapacağız? Bunları temizleyeceğiz, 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 temizleyeceğiz.
Topla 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 topla.
Dünyayı kurtaracağız. Ama atmayın artık, atmayın. Biz temizledikçe siz daha fazla atıyorsunuz.
Atıyorsun, evet. Bir yerde bir temizlikçi varsa zaten orayı hep pisletirler. Niye, onun görevi değil mi diye.
Aynen aynen, atmıyorum. Canım, bıraksanıza dostum şurayı bir, yeter artık, temizleme, şey yapmayın, kirletmeyin artık.
Bir de bizden önce yiyor bunlar ya.
Sonra böyle temizledikten sonra canlar böyle gönderiyorum. Diyorum pislikler gitsin dünyadan. Bunlar ne kadar çok giderse biz o kadar çok kupa kazanıyoruz.
Hop.
Mantık basit.
Hop. Dışk.
Biraz da hızlanacak inşallah. Aynen hızlanıyormuş. Artı bir kupa kazandık.
Ha.
Bak buraları geçtikçe de kupalarımız artacak şimdi.
Dışk.
2. Burayı geçersem 2 kupa olacak.
2. Daha da hızlanıyor. 3. Ama küçülüyoruz.
Güzel. Tabii ki bak buradan küçülüyor topladığın şeyler.
4.
9 azaldı.
5.
14 azaldı. 25 azaldı. Burada kaldık. Güzel. Bunları gidip mesela kupa şey açabilirim. 25 kupaya açılıyormuş. Daha fazlasına gerek yok. Zaten 25 kupaya canlar 2 tane açabiliyoruz.
Ne gelecek?
Böyle böyle petleri de açacağız. Sıradan. Bir daha açıyorum canlar.
Ne gelecek?
Hop. Sırada. Bizim bu sıradanlardan çektiğimiz şeyler niye bitmeyecek ya? Güzel.
Ya sıradan nedir ya? Sıradan değil.
Şöyle takalım. Taktığım zaman da artı 1.2 1.2 gelmeye başladı canlar.
Çok sağ ol.
Ya böyle bir saçma sapan bir şey de kodlar varmış. En azından kodları yazalım. Aa bak bunlar takip edersen diyor. Güzel kostümleri alabiliyormuşuz canlar. Bu an bu takılıymış. 3 mücevherim olduğu zaman 1.2 ile çarpılacak bir şey takabiliyormuşum. Nasıl alacağım bilmiyorum.
Hiç mücevherimiz yok ki.
Ekstra da oyunda yapabileceğim hiçbir şey yok. Yeniden doğma yaptığın zaman da %15 daha fazla kazanıyormuşsun.
Ama ben
25 kazandığım zaman. Sen sevmiyorsun bu işi dostum.
kesinlikle sevmiyorum yeniden doğum işini.
Güzel güzel toplayalım canlar, böyle hepsini topla topla topla, hiçbir şey bırakma. En fazla biz toplayalım. Artık 1.2 geliyor ya, bu bile az gibi görünse de bence fazla. Buradan 5 kupamızı da aldık, süper canlar. Bayağı bir büyüdük canlar, artık bence yarışabiliriz. Gönderimiz 200 oldu bak mesela, birinci bölümü geçeriz diye düşünüyorum. Burada da o giderken iki tane çevirme varmış.
Çok yavaş hareket ediyoruz.
Bunları çevirelim.
Çevirme var mı?
Hop.
Yolda çevirme varmış.
Yolda çevirme varmış gibi de 100 bir şey kazandık. Ne kazandık bilmiyorum. Hop. Güzel bir şey gelsin ya.
Ya elmas kazanalım ya.
Aa, ne oldu? Pet kazandım. %1 ihtimali olan mı?
Yok artık.
Çarpı 7 geldi.
Çok iyi.
Canlar %1 ihtimalli olan peti kazandık. Çok iyi.
%1 nedir ya?
Güzel. Geçtik mi? Baksana mor sis. Ama ben bunlar çok fazla görünmesini istemiyorum.
Morsis?
Böyle devasaymış.
Çok kalabalık oluyor.
Şuradan görünmelerini kapatabiliyor muyum canlar? Heh, gizli evcil hayvanlar. Güzel.
Çok kalabalık görünüyoruz.
Böyle artık 1-1 gelen şey ney ney gelmeye başladı?
7 7.
7-7 gelmeye başladı. Bir şey söyleyebilir miyim? Karşı tarafı geçmemiz için 2 tane rabbit yapmamız gerekiyormuş. Biraz pet açalım, rabbit yapalım dostum.
<laughs>
Mecbur yapacağız. Güzel. Şurada 95'likten 2 tane açalım canlar.
İstemiyorum.
Daha sonra da rabbit yapalım.
Ya Epic gel ya.
Sıradan.
Hep sıradan, hep sıradan.
Sinirlenince gelmiyor. Lütfen epik verir misin bize bir tane? Gelmez.
Ne oldu? <laughs> Sinirlendik sıradan. Güzel istedik sıradan.
<laughs> Şurada yeniden doğma yapmamız gerekiyordu canlar. Bak burada 7.2 geliyor. Bunları en ileri tak. Kaç gelecek? 8 gelecek artık.
2 gram daha farkınız olduğu için sağ ol.
Bak biraz daha gidelim. Yeniden doğmaya mesela 2 tane yeniden doğma yapmamız lazım. 50 istiyor. Zaten şu an fazlaca geçtik biz orayı. Gidelim 50 de kazanalım. Sonra da yeniden doğma yapalım.
Hadi gidelim.
Güzel canlar. Sonra da 10 tane kupa şey açmamızı istiyormuş. Yumurta açmamızı istiyormuş. Zaten biraz topladıktan sonra rahat bir şekilde açıp diğer bölüme geçeriz.
Hızlı hızlı git. Hızlı hızlı git.
Burada ilkinler de yavaş gidiyor da sonra hızlanıyor. Güzel.
Evet.
Tahtalar diyor canlar. Buradan gruba katılarak tahta alabiliyormuşum. Mücevher var 3 tane. Çok iyi. Ben bir yerden bir şey yapabiliyordum biraz önce. Kostüm alabiliyordum.
Evet.
Bunu takalım. Süper, artık daha fazla gelecek. 50 kupayı da rahat bir şekilde geçtik zaten. 300 kupamız oldu.
Huhu.
Ben bir daha açayım şuradan. Zaten 50 kupa verdiğim zaman Rabbit yapmış olacağım. Bitecek canlar. Yine sırada.
Ya sıradan verme artık ya.
Bir tane daha açacağım.
Ya şöyle epik nadir bir şey ver ya.
Sıra dışı. Güzelmiş.
Aa, çok değiştirdin gerçekten.
Tipi güzelmiş.
Çok değiştirdin. Sıradan vermedin, sıra dışı verdin.
Güzel. Toplamda 7 tane açmışız. 3 tane daha açmamız lazım. Bir daha canlar yeniden doğma yapacağız. Süper. Artık toplayacağız. 9.2 gelmeye başladı. Evcil hayvanlar en iyileri tak tekrardan.
Fil mi gelmiş?
9.7 gelmeye başladı.
Orada bir fil mi gördüm?
Burada altın şey var ya, deneyebiliriz de bence gerek yok canlar onu öyle uğraşmaya ya. Altın makinesini yapalım mı? Deneyelim şansımızı.
Şu boşta kalanları ver ya.
Aynen, boşta kalanlar deneyelim canlar, şu 1.5 olanları.
Sıradan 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 sıradan.
Aa, 4 tane elmas istiyor ama bence ileride kullanırız canlar onu. Yani şu an 4 tane elmas bence oraya vermeye gerek yok.
4 tane elmas niye istiyorsun ya? Ben sana 4 tane hayvan vermedim bu.
Şimdi bak bu halimizle gideceğiz. Aldığımız kupalarla da tekrar pet açacağız ve diğer bölüme geçeceğiz. Rabbit zaten yaptık canlar.
Önümüzde biri mi var?
Önümüzde biri var da onlar bilmiyorum ya, ben mi yavaş gidiyorum acaba onlar hızlı mı gidiyor?
Kim var önümüzde? Var olan ses versin.
Şu an ben o kadar hızlı gidemiyorum. Bu iksir ne? Şans. Çok iyi. Şansı açmamız çok iyi oldu. Bir yumurta daha çıktı. Epik.
Güzel bir şey gel. Ay tilki tilki tilki.
Biraz önceki tilki mi geldi yine ya?
Evet tilki tilki, sıkıldım tilkiden.
Bence de bir sürü tilkimiz oldu. <laughs> Süper canlar, 300 kupamız var.
Bu nedir ya?
Kaç tane daha? 3 2 tane daha açmam gerekiyormuş. Şu 2 tane daha açacağım bundan.
Güzel bir şey. Bak tilki istemiyorum artık.
Tilki. Tilkileri %100 birleştirebiliyorum da ben şimdi birleştirmeyeceğim.
Ya rezalet.
Diğer tarafta yumurtaları kullanacağım canlar. Şimdi diğer tarafı açtım, gidebilirim. Çöle açtık. Çöle gidebiliyoruz. Bu çok güzel. Yeniden doğma yapmaya gerek var mı? Burada da 5 tane yeniden doğma istiyor.
Aa, topumuz çöle uygun oldu.
Aynen, buraya geçtiğimiz zaman çünkü çöldeki pislikleri topluyoruz.
Kaktüs.
Süper canlar, bence bayağı güzel. 29-29 gelmeye başladı. Yeniden doğma yapmayacağım ya. Geçmem için yapmamı istiyor da ben burada en azından şunları açmak istiyorum.
Bakalım burada nasıl sıradanlar gelecek.
Sıradan gelmez artık inşallah.
Burada da Oscar falan mı çıkacak?
Bilmiyorum, kertenkele falan çıkarsa çok güzel olur canlar. Şu an mesela 2K olduğu zaman göndereceğim bir tane.
Güzel. Gidebiliriz bence canlar.
Yallah.
Bura bayağı farklı. Bak 15 kupayla başladık.
15.
Acaba geçebilir miyiz?
Gidecek mi acaba?
Yavaş gidiyor ya. Yapacak bir şey yok ki. Yuvarlanma hızı alabilirsin diyor.
He, çok sağ ol ya. Onu da Robux'la vereceksiniz değil mi?
Aynen. Ne verecek? Bedava mı verecek? Bedava vermiyorlar tabii ki.
Bedava mı sandın? Para verip aldım.
Güzel canlar. 65 alıyoruz ya bak, güçlendirmelerimiz olduğu için o bize 84 olarak geliyor. Süper.
Woohoo!
Bayağı kazandık. 500. Bunu da alayım. Ay iyi alamadım. 2000 kupam var. 1K'lıktan açalım ya. Açık. Hayır, kapatıyormuşum yalnız. En iyisini de kapatmayayım yani bir zahmet.
Deve.
Deve. Yani çölde de çıkacak olan bu olur diye düşünüyordum ben de.
Yok.
Bunun devesi bile iyidir bence. Devesi bile 4.5.
Devenin bale papucu olması lazım.
Devesi bile 4.5 verdi canlar. Çok iyi gelişiyoruz.
Bir de kimse yok ya burada.
Baksana 2K'yı geçtik.
Hepsini biz topluyoruz.
Aynen o güzelliği var.
Sen kimsin ya?
Bu kalmış öyle.
Orada bir uzaylı görüyorum.
Tipi bayağı farklı kalmış. Şuraya bir 5K yapalım canlar. Bence 5K yaptıktan sonra gidelim. Şans iksirini açmadık mı acaba, ondan mı?
Astronotcuğum. Açtık ya.
Açmadık, kullanmadık mı?
Almadık mı? Hayır ya. Gerçekten kullanmadın mı?
Nerede şans iksiri? Burada. Envanter var mı canlar? Mağazadan açamıyorum çünkü. Şans iksirini kullanmamışız canlar. Bunu kullanamıyor muyum?
Biletler.
Ha, ticari için diyor. Çiftçi ticareti falan diyor. En azından şu an şans iksirini açtık. Gidelim canlar, bir kere daha deneyelim. Bayağı gideceğiz çünkü 8000 tane çöp topladık. Gidip buradan güzel güzel pet açabiliriz. Gönder dostum. Burada başta biraz yavaş gidiyor ya ama daha sonra bayağı hızlanıyor canlar.
Evet.
Süper.
Patladıkça hızlanıyoruz. <laughs>
Şans iksirimiz var. Bak bu sefer çok güzel şeyler açabiliriz. Hızlan hızlan hızlan.
Emin miyiz?
Eminim tabii ki. Biraz önce 2000 gitmiştik. Şu an 8000 gideceğiz. Şaka gibi. Süper canlar, süper. 1200 falan gitmeye başladık. Güzel, burayı bitirdik. Burası zaten maksimum bu kadar oluyormuş.
Evet, bu kadarmış.
6K'lıktan bir tane açıyorum.
Aç ya. Ama sıradan.
En iyisi gelsin.
Bak.
Hani şans iksiri vardı?
Nerede bizim iksirimiz?
Niye en kötüsü geliyor? Ne işe yaradı şans iksiri?
Niye bir kertenkele gelmedi mesela?
O bile 6.3. Canlar biraz önce bak kaç geliyordu? 40 geliyordu. 56 gelmeye başladı. Canlar oyun çok tatlıymış. Biz çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.